Beydemir Reklam Sarı Karton'dan çiğ köfte. Etli çiğ köfte efendim. Beydemir Reklam Sarı Karton haftanın belirli günlerinde sabah kahvaltıları verdiğini biz biliyoruz. Bazen de böyle işte enteresan böyle güzel Türk mutfağına özgü, bize özgü damak tatlarını da böyle misafirlerine ikram ediyor, sunuyor. İşte bugün de etli çiğ köfte. İşte çiğ köfteyi çiğ köfte ustamız yapıyor. Güzel bir ustamız, Türkiye'nin tanıdığı, bildiği ustamız. O yüzden yüzünü göstermiyoruz. Çiğ köftenin tarihçesiyle ilgili konuşurken çiğ köfte biliyorsunuz Urfalıların mı Adıyamanlıların mı diye böyle bir tartışma var. Şimdi Urfalılar diyor ki ne işte efendim Halil İbrahim'in ateşe atılmasından dolayı Urfa'da yemekler pişmez oldu ateşte. Bu yüzden çiğ köfte icat oldu diyor. Fakat ustamız da diyor ki ne hayır. Çünkü Halil İbrahim'in ateşe atılmasından önce de Adıyaman'da o Nemrut Krallığı Komagene uygarlığında da diyor çiğ köfte vardı diyor. Çünkü oradaki kitabelerde bu çiğ köfte ile ilgili birçok dokümanlar var dedi. Biz yine ustamızın bu sözleri tabii ki değerli ama zannedersem bu tartışma bitmeyecek. İşte çiğ köfte Adıyaman'ın mı Urfa'nın mı devam edecekler. Ama çiğ köftenin içerisinde çiğ köftenin orijinali etli olur. Hatta et dövülür, sinirlerinden ayrılır. Yağsız siyah et. Orijinali diyor geyik etidir diyor. Fakat şu günümüzde geyik etini bulmak mümkün olmadığı için tabii ki normal koyun etinden veya sığır etinden yapılıyor. Şimdi halkımız da çiğ köfteyi seviyor. Çiğ köfte biliyorsunuz isotla, acıyla yapılır. Fakat etsiz çiğ köfteler nasıl yapılıyor, neden yapılıyor dediğimizde de işte etsiz çiğ köftelerin işte uyarısıyla yani etli çiğ köfte yani uzun müddet kalamıyor. Onu taze taze tüketmek gerektiğinden kalırsa işte üzerinde bakteriler falan oluştuğundan bahisle etsiz çiğ köfteler var. Etsiz çiğ köfteler de ustalarımızın maharetiyle etli çiğ köfteyi aratmayacak düzeyde güzel, leziz ve temizler. Biz kendisini kutluyoruz ve yiyenlere de afiyet olsun diyoruz. Burada yine Sarı Karton, Beydemir reklam sahibi Mehmet Bey ve Ekrem Bey'e, efendim yine Halim Bey'e de ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Biz yine böyle etkinliklerde zaman zaman bulunacağız. Ama tabii ki buradaki konsept neydi? İşte çiğ köfte, çiğ köftenin yapılışı, yoğruluşu, hazırlanması, servisi veya malzemeleri bizi ilgilendiren buydu. Bunu tabii ki siz değerli izleyicilerimize ulaştırmak Sarı Karton'a, Beydemir reklama nasip oldu. Kendilerine tekrar teşekkür ediyoruz.
Doğru mu?
Ahmet Usta.
Buyurun abi.
Evet, çiğ köfte yapıyoruz. Isot, et, etli çiğ köfte yapıyoruz.
Evet.
Pul biber, isot ve et.
Evet. İlk başta bunu
Etimizi dövdük mü abi?
abi et, evet, ya yok, dövülme de kıymayla yapılıyor.
Siyah et, yağsız.
Dövülebilir. Şimdi ilk başta bunlarla bunu pişiriyoruz abi. Yoksa et tadı gelir. Biz birebir katıyoruz. 1 kilo bulgura 1 kilo kıyma katıyoruz. Daha kaliteli olsun diye, daha lezzetli olsun diye. 1 kilo yarım kilo katan var. 1 kilo bulgura yarım kilo katan var. 300 gram katan var ama
Birebir mi oluyor yani?
bana göre birebir olur abi. Yarım katan da var ama onu söyleyeyim. O yarım katanlar fazla katmıyorlar. Eti içinde kaybedemem diye. Yani et tadı geliyor. Sası bir tat geliyor. Onu kaybedemem diye adamlar katmıyor. Yoksa katılabilir. Isotumuz Urfa taşta dövme. Yani toprakta kurutulmuş, dam toprakta, toprak damda kurutulmuş isot. Pul biberimiz de Hatay Samandağ İpek pul biber.
O da güzel. Şimdi bu tepsinin özelliği var mı?
Tepsinin bir özelliği yok abi, o normal. Fabrika.
Hani bazıları bakır tepsi diyor, işte krom tepsi veya altı tırtıklı tepsiler var.
Ya bakır tepsi olsa daha iyi. Bak abi, bakır lezzet vermez. Bakır tepsi lezzet vermez ama o bakır tepsi özel yaptıranlar var. Bunlar hazır tepsiler. Piyasada var zaten bunlar.
Abi böyle elde yoğuruyorsunuz. Bunun makinası yok mu abi ya? Yani alsak böyle hani ufak tefek evde hamur makinaları falan var.
Aynı lezzetli olmaz abi. Aynı tadı vermez. Makineler var zaten. Yapanlar var. Genelde onu etsiz köftede yapıyorlar. Ev yapımı.
Ama abi bunu yoğurmak da zor ya.
Abi
Yani herkes yoğuramaz bunu evde, yani çocuklar nasıl yapsın bunu, değil mi?
biraz güç olacak. Biraz da tekniği bileceğim. Seversen yaparsın. Sevmen lazım abi. Sevmezsen olmuyor bu işler.
O karıştırma yaparken şimdi siz pul biber, isot ve eti karıştırıyoruz değil mi?
Bu evet.
Sonra bulgur mu koyacağız? Sırası var mı onun?
Bulguru ayrı bir yok. Bulguru ayrı bir şeyle harcayacağız. Ürünle harcayacağız. İşte onda baharat falan var, salçası. Ondan sonra sarımsak, soğan. İşte kendimize ait baharatımız var. Karabiber, kimyon.
O baharatı söylemiyor musun?
Yok, baharat kendimize ait.
Onu söylemiyorsun.
Yok abi.
Bu işin sırrı ustalığı.
Abi baharat kendi buluşun olacak baharat. Başkasından almış olmayacaksın. Herkes yapar yoksa.
Zayıftır yani, pek güçlü değildir. 1,5-2 saatte yapıyor. Benim en fazla sürdüğü 40 dakika. 40 dakikayı geçmez.
Peki yazın veya kışın değişiyor mu yoğurma süreleri?
Yoğurma süreleri değişmiyor. Sadece yazın bunu buzla yoğuran var. Bizde buz yok, su yok. Biz sadece şöyle domates konservemiz var. Bu domates konservesi yazın Bursa domatesinden yapıyoruz. Evde annelerimizin yaptığı şeyler bunlar. Doğal yani, şey yok. Ve lezzet veriyor.
Tamam. Yani yoğurma süresi kişiye göre değişiyor.
Değişiyor abi o gücüne göre.
Peki olduğunu nasıl anlayacağız abi? Tadına mı bakacağız? Bir de böyle havaya atıyorlar falan.
Abi o havayı, o şehir efsanesi abi. Havaya atmaz şart değil. Olmayan da havaya atınca yapışıyor. Oldu mu abi? Zaten usta onun tadına bakıyor, lezzetine. Şimdi abi bu bulgurumuz. Bulgurumuz abi.
Esmer mi olacak abi?
Esmer bulgur abi. Piyasanın en iyi bulguru bu. Bu durum buğdayından yapılıyor. Köy bulguru abi bu.
Evet.
Normal bulgur değil yani. Normal piyasada satılan kalitesi bulgurlardan değil. Piyasanın en iyi bulguru bunlar. Çeşitli Ar-Ge çalışmalarını yaptıktan sonra zaten abi bunlar biz şey yaptık yani, keşfettik bazı şeyleri. Bu burada kalacak.
O da mı salça abi?
Abi bu salça bizim arkadaşlar var, Çerkez arkadaşlar, onlar yapıyor. Bu salça ilk başta domates salçası bu. İlk başta kaynatılıyor, ondan sonra kurutuluyor. Direkt kuruma değil. Yani geleneksel kurutulan şeylerden değil abi. İlk başta kaynıyor. Lezzet zaten en çok lezzet.
Evet. Anadolu modeli, evet. Tamam.
Evet, en çok lezzeti veren de bu.
Pişirilip kurutulmuş salçamız.
Evet, pişirilip kurutuluyor abi.
O ne? O senin özel baharatın mı?
Abi bizim özel baharatımız.
Tamam. Ama biz evde yaparken ne koyalım abi içine?
Abi evde özel baharat koymuyorsan şey koyabilirsiniz. Kimyon, karabiber koyun. Yaprak biber, toz biber. Bunlar zaten benim baharatın içine.
Tuz atıyor muyuz?
Abi çiğ köfteye tuz atılmaz. Çiğ köftenin tuzu bununla ayarlanır. Yani salçayla ayarlanır. Çiğ köfteye su katılmaz, tuz katılmaz, yağ katılmaz.
Yağ.
Abi etsize katarlar, etsiz çiğ köfteye katarlar. Etli çiğ köfteye yağ falan girmez.
Evet.
O şey sarımsakla soğan.
Soğan.
Tabii soğanla sarımsak.
Ha, sarımsak soğan. Tamam.
Evet, sarımsakla soğan.
Önceden hazırlanmış.
Tabii abi, sarımsaklı soğan.
Şimdi bu köftede şu an et yok. Etimizi yoğurduk, ayırdık.
Evet et abi şurada gösterebilirsin.
Tamam.
O et orada abi. Bu sonra.
Evet, eti de kattık abi.
Evet.
Yine yoğurmaya devam ediyoruz.
Abi en az bir yarım saat, 20-25 dakika yoğuracağız en az. Et içinde ölecek. Bulgur da hafif diri olacak ama çıtır çıtır etmeyecek.
O da güzel.
Tabi damağa yapışmayacak abi.
Tamam, şimdi çiğ köfte orijinali etle yapılan değil mi?
Tabi.
Ama biz görüyoruz ki etsiz çiğ köfte.
Etle yapılır.
Etsiz çiğ köfte olur mu abi?
Abi etsiz çiğ köfte normalde olmuyor ama vejeteryanlar için yapılmış bir şey var yani etsiz yapıyorlar. Yani şu anda firmaların yaptığı etsiz, sebebi de şu. Sağlık Bakanlığı yasakladı et katılmasını. Aynı anda tüketilmiyor diye. Bakteri olduğundan dolayı. Yoksa köftenin asıl şeyi etlidir.
Evet. Tamam. Yani etli çiğ köfte anında tüketilmezse biraz sıkıntı oluyor.
Aynen öyle abi.
Tamam. Ama etsiz çiğ köfte de aşağı yukarı etli kadar lezzetli.
Etli çiğ köfte evet.
Ustalarımız güzel, ustalarımız güzel.
Evet.
Abi bu çiğ köfte dünyanın başka yerinde var mı?
Abi Türkiye'de var. Türkiye'ye has bir şey. Adıyaman, Urfa yöresine. Adıyamanlar daha çok etsiz yapıyor. Urfalılar da etli yapıyor.
Bu şeyden hani Hazreti İbrahim'in ateşe atılmasından doğdu diyorlar çiğ köfte.
Abi onlar rivayet ama Komagene Krallığı'ndan bahsediyorlar. Yani o Nemrut Dağı'ndaki Komagene Krallığı'nda çiğ köfteyle ilgili yazıtlar ve resimler var yani nasıl yapıldığına dair. Ceylan etiyle yapmışlar, bulgur yapmışlar, bir çeşitli baharatları karıştırmışlar. Bundan dolayı alıntı böyle yapılıyor ama daha çok Urfalılar buna sahip çıkmış. Yani Adıyamanlar değil de Adıyamanlar da etsiz çiğ köfte yapmış.